Arkadaşlar, bir an önce Yakup'u kurtarmamız lazım. Kör Fadıl yaşatmaz kardeşimi, öldürür.
Hüseyin Bey abi, bir şey söyleyebilir miyim?
Ne diyor bu?
Ne lan? Ne oldu?
Ellerim çözülmek üzere de hani ona haber vereyim dedim, sonra benden bilmeyin.
Sokrat.
Buyur patron.
Sen de şu Naif'i kaçamayacağı bir yere kapat.
Hiç gerek yok abi, hiç gerek yok. Ben zaten isteseniz de kaçmam. Ben burada sizin gibi küçücük zavallı fakir insanları yakından tanıma fırsatı buldum. Abiler, ben burada gerçek mutluluğu buldum. Şimdi ben çıkıyorum. Sizin özel konuşacaklarınız vardır. Bir şeye ihtiyacınız olursa ben dışarıdayım.
Adam çıktı gitti.
Ne kadar iyi bir adam.
Abi, Naif'i kurtarmak için plan yapacak mıyız?
<laughs> Ne gerek var Cımbız? Asıl onları Naif'in elinden kurtarmak gerek de. Boş ver. Sen şimdi git hazırlık yap. Bugün çok işimiz var biliyorsun.
Tamam.
Hadi Cımbız, hadi.
Yakup'u Bizans'ın elinden kurtarmalıyız oğlum. Yoksa Battal Gazi işkenceleri yapacaklar. Ben bu adama hiç güvenmiyorum. Siz de burada oturun. Oturun. Bir plan yapmayın. Size.
Hüseyin abi, ben bir plan üzerinde çalışıyorum.
Evet söyle. Ne planı yaptın? Söyle çabuk söyle.
Dur abi, kroki çizdim. Onun üzerinden anlatayım sana. Şurası kör Fadıl'ın evi.
Evet.
Bunlar da biziz abi.
Yani?
Yani bir şekilde eve girmemiz lazım.
İyi de nasıl gireceğiz eve?
Bilmiyorum, daha oraya gelmedim.
Aa, çıldıracağım. Çıldıracağım. Şükrü. Yakup ne durumda oğlum?
Telefonu kapalı ama Kör Fadıl'la Cımbız en son bıçak falan diyordu.
Yakup kardeşimi bıçakla deşecekler.
Abi.
Ha canım.
Kızgın yağ hazırlıyorum.
Kızgın yağ hazırlıyorsun. Hüseyinler için mi?
Hayır. Yakup için.
Bu iş böyle olmaz arkadaşlar. Evi basacağız.
İyi de Hüseyin abi evin etrafı adamlarla doludur.
Ben sizi en sota yoldan götürürüm abi.
Yürüyün, gidiyoruz.
Bak kızım, burası da bizim mahallemiz.
Tavuğu gezdiriyor.
Mantıklı.
Neyse. Şükrüm. Söyle canım, seni dinliyoruz.
Güneybatı yönünde ilerleyin.
Orası neresi lan?
Abi, önüm kuzey, arkam güney.
Önün kuzey, arkan güneyse, al ben arkamı döndüm. Önüm güney, arkam kuzey oldu.
Ya Hüseyin abi boş ver bunları. Acaba diyorum karınca yuvalarına mı baksak? Ya da ağaçların yosunun tarafına bakalım. Onlar kuzeyi gösterirmiş.
Şükrü, adam akıllı tarif et oğlum.
Arkanı kahveye ver Hüseyin abi. İlk değil, ikinci sağdan bir sigara içimlik yürü. Oradan da taksiye bin.
Buradan niye taksiye binmiyoruz?
Hesapladım. Çok yazar abi.
Şükrü ne dedi oğlum? Ne dedi? Ne dedi bu?
Abi yürüyelim, ben anlatacağım.
Allah Allah. Kahveyi bırakıp gitmişler. Çayları sıcak. Uzaklaşmış olamazlar. Canım abilerim benim. Çok iyiler. Fakir ama zavallı iyi insanlar.
Yakup'u almadan gitmek yok beyler.
Tamam patron.
Şu adamı buralarda gördün mü?
Hatırlayamadım.
Hatırlayamadın mı? Belki bu hatırlamanı sağlar.
Hatırlar gibiyim.
O zaman söyle.
Şu evde. Peki sen bunu niye soruyorsun bana?
Bu seni ilgilendirmez.
Bu söylemene yardımcı olabilir belki.
Hadi, hadi.
Kardeş, şu çayın parasını al.
Almam abi. Bir çay içtim. Onun parasını alır mıyım hiç? Benden olsun.
Allah Allah.
Ne kadar iyi insan. Bana para teklif etti. Çok belli. İyi.
Yakup'un etini acıtıyorlar.
İsterseniz birer elma daha soyayım.
Ya Yakup, sana da bıçak dayandıramadık be kardeşim. Elmadır, patatestir, ne bulduysan soydun ya. Ya Allah Allah.
Aman bu da köreldi. İsterseniz size birer mandalina soyayım.
Al bakalım.
Bakın Nasrettin Hoca oldu.
<laughs>
Abi, Yakup abi işkenceden kafayı yedi sanırım. Şimdi de gülme sesi geliyor ondan.
Ben dedim doğru bilgiye duyular yoluyla ulaşamazsınız diye. Duyu değiştikçe bilgi de değişiyor.
Dayan Yakup, dayan.
Bu keyfi bırakır bir yere gider miyim ben? <laughs>
İyi de Yakup, böyle diyorsun, biraz sonra Hüseyin gelince ne olacak ha?
Hüseyin mi? Gelirse gelsin. Hayatta götüremez beni buradan.
Ne diyor? Ne diyor bu? Kimden bahsediyor?
Başlarım Hüseyin'le. Gıcık oluyorum zaten herife. Abi, bu senden bahsediyor.
Yok yok. Başka Hüseyin'dir.
Ama çok samimi gözüküyordunuz.
Samimi olmayıp ne yapayım bacım? Herifin bir sürü birikmiş çay borcu var. Bir küstürsen bir daha kahveye gelmeyecek pezevenk.
Hüseyin abi kesin senden bahsediyor.
Yok oğlum. Başka Hüseyin'den bahsediyordur o.
Yok abi, senin çay borcun var.
Evet.
Erkek hayat emoji. Tek! Geliyorum ulan!
Cımbız kalk, baskın var. Kalk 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 kalk.
Hüseyin mi? Beni sorarsa yok diyeyim.
Ulan Hüseyin! Ulan çakal, sen kimsin ki benim evime basıyorsun lan?
Ben senin ecelinin Metin!
Te Allah'ım yarabbim ya. Ya Cımbız, bu yan sanayi çakal ne diyor ya, benim ecelimmiş filan. Ulan sen ne biliyorsun ki lan?
Hı? Sen beni daha dünkü çocuklarla mı karıştırdın?
Tamam, peki. Söyle o zaman. İç Anadolu bölgesinin bitki örtüsü nasıldır? A. Kendi halindedir. B. İyidir, hoştur ama tersi pistir. C. Güz gülleri gibidir, hiç bahar yaşamamıştır. D. Yazları sıcak ve kurak.
Bunu bilemeyecek ne var Metin? Ama bu soruyu ben seyircime sormak istiyorum.
Tamam o zaman. Sevgili seyirciler, yarışmacımız soruyu size soruyor. 10 saniye içinde cevaplayacaksınız.
Aslında aklımda kendi halindedir geçiyordu ama ben D şıkkı, yazları sıcak ve kuraktır. Seyircime güveniyorum.
Evet, yarışmacımız D şıkkı dedi.
Ne oldu Metin? <laughs> Şimdi ben sana bir soru soruyorum. Aşağıdakilerden hangisi doğrudur? AB şıkkı, CB şıkkı, AB şıkkı, son olarak D şıkkı son kararım mı?
<laughs> Bu nasıl soru lan Çakal Hüseyin?
Bana bak, bu işi bitirme sorusu.
Abi, o tavuk ne öyle?
Ya bu tavuk gezer tavuk diye aldım ama gezmiyor. Kendim gezdiriyorum onu.
İyi yapmışsın abi.
Naif abi çok açız. Karnımız aç, aç karnına çay içemiyoruz abi.
Abi hemen yemek söyleyeyim ben.
Ben de acıktım.
Abi sana da söyleyeyim. Sen ister misin abi?
Yok ben istemem ama bilye yem alırsanız iyi olur.
Tabii abi. Ne kadar iyi insan. Kendini düşünmüyor, tavuğunu düşünüyor. Afiyet olsun, yarasın.
Sağ ol.
Sağ ol Naif abi. Üstüne de tatlı yeseydik mi?
Olur. Olur da şey... Hüseyin abi bir şey der mi?
Niye desin canım ya? Dükkan bizim ya.
Tamam o zaman söyleyeyim.
Tamam kızım. Şimdi Sultanahmet Meydanı'na dolaşacağız. Tamam mı? Seni orada gezdireceğim.
Bir dahakine ızgara tavuk yiyeceğiz, merak etme.
İyi yaşa.
Eyvallah koçum.
Buyurun.
Sağ olasın Yakup.
Oo, Yakup'um eline sağlık.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Ben şeker kullanmıyorum.
Yakup'um bu yorgunluktan sonra çaylar süper oldu be. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun kardeşim. Hüseyin, sen nasıl içerdin çayı? Unuttum da.
Seninle daha sonra hesaplaşacağız.
Aa, Emin abi ne güzel tavuk bu.
Güzel. Ona akbil çıkartmaya gidiyorum.
Aa, bir tane kalmış.
Ne kadar iyi insan. Yemek yiyişinden anladım. Abiler nasıl? Memnun kaldınız mı hizmetimizden?
Fena sayılmaz. İdare eder.
Kesene bereket.
Ne demek? Hüseyin abiye yazdırdım hepsini. Nasıl olsa bir şey demez. O da sizin gibi iyi bir insan. Kirpiklerinden anladım. Sen mükemmel bir insansın.
Sağ ol, sen de öyle.
Teşekkür ederim.
Yakup, gitsene abimle. Ne işin var senin düşmanın evinde?
Ne gideceğim Şükrü? Bu rahatı bırakıp ölsem de gitmem.
Abimi bunun için mi satıyorsun yani?
Evet, istersen başka şey için satayım.
Reel hain.
Sanal yavşak. <laughs>
Kurşunum bitti.
Merak etme Çakal Hüseyin. Biz mermisi biten adama sıkmayız.
Aa, dediği lafa bak. Bana bak. Bana bak Fadır. Ver Yakup'u, biz artık gidelim.
Önce sen naifi vereceksin.
Abim daha fazla inatlaşmasak.
Hüseyin abi, bari bugünlük bırak.
Abi ne tabancamızda mermimiz kaldı, ne sıkacak gücümüz kaldı abi.
Olsa ne olur lan? Nerede sizde bunları yapacak yürek?
Şimdi gidiyoruz. Ama yine geleceğiz Fadır.
Hadi bakalım Çakal Hüseyin, selametle. İstiyorsan kapıya kadar geçireyim.
Konuşma fazla.
Sakin ol abi. Sakin ol. Emoji bekliyor abi.
Kahrol düşman, al sana bombe.
Bunun hesabını vereceksin ya.
Hadi bakalım anca gidersiniz.
Görüşeceğiz.
Hadi bakalım anca.
Merhaba abiler. Aristo, Sokrat, Emoji, Hüseyin abi nasılsın? Bakın size sıcacık poğaçalar aldım. Çayın yanında yeriz ha?
Şuna bak. Bir de poğaça almış. Ulan bütün mahalleye yemek ısmarlamışsın be.
Evet abi, ısmarladım. Yazık. Karınları acıkmış. İnanır mısın bir duble İskender'e, bir porsiyon baklavaya nasıl sevindiler? Yani bu kapitalist dönemde böyle ufak şeylerden mutlu olan insanlar beni çok sevindirdi. Seni sevindirmedi mi abi?
Bana bak. Kahvede para kalmadı. Para!
Olsun abi. Paran yoksa itibarın var. Bak fırından poğaça aldım. Senin adını verdim. Hesabına yazdı.
Bir de poğaçalı bana mı ittirdin? Gözüm görmesin seni. Yürü git!
Tamam abi. Sen şimdi kızgınsın. Ama düşününce bana hak vereceksin. O zaman ben bunları buraya bırakıyorum. Afiyet olsun. İçinden bir tane alabilir miyim? Aldım. Teşekkür ederim.
Ne ilginç bir insan ya.
Kesene bereket Hüseyin abi.
Neyse, kimse görmemiş mi Körfadır'ı?
Görmemiş abi.
Evin durumu nasıl? Girebilir miyiz?
Abi Kör Fadır güvenlik önlemlerinin bokunu çıkartmış. Ne kuş uçurtuyor ne kervan geçirtiyor. Adam kurt adam girer diye gümüş mermi, vampir girer diye sarımsak, hatta şeytan girer diye kutsal su bile almış.
Kutsal su alacağına gitsin gusül abdesti alsın cunup herif. Şükrü, kardeşim, senden bir haber var mı? Elindeki ne Şükrü?
Sponsorlu içerik aldım abi. Tostos. Keçi maması.
Sponsorlu içerik alacağına hayır duası al oğlum. Var mı bir gelişme?
Bunu mu demek istediğiniz? Yok abi.
Benim bu adamla görüşmem lazım.
Abi istersen Zoom'dan görüş.
Zoom mu? Bu dürükle görüşmek için bir de Zoom mu olacağım Şükrü? Rejona ters. Çocuklar duymasın.
Yok yok, yanlış anladın Hüseyin abi. Zoom bir uygulama. Bilgisayar üzerinden online olarak görüşebiliyorsun yani.
Paralı bir şey mi? Bu aralar biraz yolsuzum da.
Ayıp ettin Hüseyin abi. Sen orasını bana bırak. Ödemeyi nasıl yapmamı istersin? Kripto para, Türk lirası, Amerikan doları.
Macar salamıyla yapalım. Körfadır'ın ağzında, damak tadında çok güzel bir tat bırakalım. Olur mu?
Emrin olur abi. Ben bütün hazırlıkları yapıyorum.
Bak bakalım şu mesaja cımbız. Eğer reklam mesajıysa söyle hangi firmaysa gidip sıkalım.
Tamam abi. Bu ne ya?
Ne oldu?
Hüseyin sana Zoom'dan davet yollamış abi.
<laughs> Hüseyin bana Zoom'dan davet mi yollamış? Tamam. Peki git hazırlıklara başla hemen bakalım o zaman. Biliyorsun bizim raconumuzda davete icabet etmemek olmaz.
Doğru.
Ne oldu Şükrü? Ne oldu Şükrü? Gelen giden yok oğlum.
Şimdi bağlanır abi. Az önce linke tıkladı.
Tıkladığı en son şey o link olacak Şükrü.
Hüseyin abi ben yerimi alıyorum.
Merak etme abi. Ben yapay zekayım. Benden bulaşmaz.
Ay aman be.
Oo Hüseyin, orada mısın lan? Geldiysen üç kere masaya vur.
O ne demek şimdi Körfadır?
Senin için deniz bisikletiyle Yunanistan'a kaçarken Basra Körfezi'ne gitti. Orada da mayına bastı geberdi dediler de. Onun için ruh musun değil misin anlayalım.
Ruh olmak senin gibi ruhsuz olmaktan iyidir Körfadır.
Duyamadım Hüseyin. Sesin gitti koçum. Benimki geliyor mu?
Geliyor.
Görüntü nasıl? Net olarak görebiliyor musun?
Çok iyi.
Al o zaman bak bunu da gör.
Ah! Hain Yakup.
Bak Hüseyin, açıklayabilirim.
Neyi açıklayacaksın oğlum? Sus!
Sonra sana geleceğim.
Abi ortamı germeyelim. Ah kaşık yok.
Cımbız. Al şu kaşığı ver de insanlık görsünler.
Sağ ol abi. Allah razı olsun.
Eyvallah.
Lan Hüseyin, tamam gevezelik yapma, uzatma. Ne konuşmak istiyorsan konuş. Benim boş vaktim yok oğlum. Daha gidip 18 bölüm diziye başlayacağım lan.
Yakup'u istiyorum.
Tamam. Gönder Naif'i, al Yakup'u.
Sana Yakup'u istiyorum dedim Körfadır. Naif'i yollayacağım demedim.
Sen şimdi Yakup'u mu istiyorsun benden?
Evet.
Al o zaman sana Yakup.
He? Yetti be! Ben adamın gelmişini geçmişini gördük derim lan!
Düzgün konuş lan yamuk herif.
Wi-Fi kesin, Wi-Fi kesin.
Burası sanal da olsa Wi-Fi kesmeyin. Burası er meydanı.
İyi misin cımbızım?
Bunları öldürene kadar ben iyi olmam abi.
Emoji al şu silahı.
Oha artık ya.
Bunu mu arıyorsun emoji?
Silah gitti.
Korkma ama sana bu da yeter.
Aa! Ya yeter ya. Abi bunların bağlantısını ver. Nereden vursa tutturuyor.
Ben şimdi onlara tutturacağım emojiyi. Ne oluyor lan?
Abi bağlantı gidip geliyor.
Nasıl delikanlısın sen Körfadır? Silahına değil, bilene güven!
Ulan sen delikanlılıktan mı söz ediyorsun lan çakal? Al o zaman sana bilek. Bu çok uzadı ulan Hüseyin.
Ha. Şükrüm, yapay zekada olsan hayatımı kurtardın. Sağ ol kardeşim.
Kardeşliğin olduğu yerde yapay hiçbir şey olmaz abi.
Eyvallah kardeşim. Ha.